Merhaba, ben Nur. 2 dakikada felsefeye hoş geldin. Bu seride her hafta bir felsefi kavramı, metaforu ya da bir düşünceyi birlikte konuşup tartışacağız. Amacımız felsefeyi ulaşılmaz bir şey olarak değil, tam tersine hayatın içinden bir düşünce biçimi olarak görmek. Felsefe dediğimiz şey bazen bir soruda gizli olabilir. O yüzden bugün de bir soruyla başlayalım. Batı felsefesinin kurucularından biri olarak kabul edilen Atinalı filozof Sokrates kendine neden At sineği demiştir? Antik Yunan'ın en çok konuşulan, belki de en çok yargılanan düşünürü Sokrates, kendini Atina'nın at sineği olarak tanımlamıştır. Çünkü kendisi, ben bu şehrin büyük ama uyuşmuş atını dürtüyorum der. Atina halkı büyük bir ata benzer. Gururlu, zeki, medeniyetin merkezinde ama bazen de revayete kapılmış. Sokrates ise bu devasa atın etrafında vızıldayan küçük bir sinek gibidir. Sürekli rahatsız eder, soru sorar, sorgular, kimsenin rahat etmesine izin vermezdi. Peki neden? Çünkü Sokrates için düşünmek bir tür huzursuzluk ve bir konfor alanından çıkıştır. İnsanı rahatsız eden ama aynı zamanda onu uyandıran bir şeydir. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdendir derken aslında hepimizi uyarır. Gerçek bilgelik bilmediğini fark etmekle başlar. Bu yüzden Sokrates sürekli rahatsız eden, sorgulayan, yani aslında sistemin içindeki vicdanın sesi gibidir. Belki de hepimizin hayatında biraz sineğine ihtiyacı var. Bizi rahatsız eden, durup düşünmeye zorlayan, gerçekten doğru mu biliyorum diye sorduran bir sese. Haftaya yeni bir felsefi metaforla yine burada olacağız. Unutma, 2 dakika bile olsa düşünmek iyi gelir. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Araştırmadan, soruşturmadan yaşayacaksak, eleştirmeden yaşayacaksak, sorgulamadan yaşayacaksak değmez be.